Merhaba Richfluencer ailesi. Muhtemelen son birkaç ayın en popüler ismi Trump. Hatta ilk başa geldiğinde de birçok sansasyonel olaylar olmuştu ama bu sefer biraz farklı yerlerden geliyor sorular. Biraz Trump'ı konuşalım istiyorum bu videoda. Hazırsanız başlıyorum. Ee, öncelikle videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kafanıza takılan sorular için aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi dünyada aslında ne olursa olsun ekonomi asla durmaz. Hiç durmaz. İşte bazen bir borsa yükselir, herkes sevinir, işte parası artar, ondan sonra kriz gelir, çat paralar, işte portföyler düşer. Ama diyorum ya, asla durmaz. Aslında baktığınızda bunların ardında hep bir hikaye vardır. Bir döngü vardır. Bugün böyle biraz döngüleri anlatayım derken gerçekten Trump güzel bir örnek olarak geldi. Döngülerle birlikte size Trump öncesi, Trump dönemi ve sonrası konusunda biraz şöyle bir e, bakış açılarınızı birazcık şekillendirmek istedim. Genel olarak işte bu dönemler ekonomi nasıl şekillendi? Bu değişimlerden aslında ne anlamamız gerekiyor? Şöyle hep birlikte bir bakalım ve e, siyasi olayları ekonomik gözlüğüyle görmeyi ve değerlendirmeyi öğrenelim. Yani biraz da buna odaklanalım. Biz biraz olaylara sadece siyasi gözden bakmayı öğrendiğimiz için ve siyasetin de bu işine geldiği için aslında biraz kendimizi buradan sıyırıp işlere tamamen siyaset gözlüğünü çıkarıp ekonomi gözlüğüyle bakmayı biraz biraz öğrenelim istiyorum. Şöyle bir iki bin on altıya gelin, şöyle dünyaya bakın. Nasıldı iki bin on altı? Yavaş, stabil, sakin bir ekonomi vardı değil mi dünyada? Ama bir büyüme de vardı. Hepimiz böyle kendi içimizde mutluyduk. Alım gücümüz yüksekti, A V M'ler doluydu, perakendecilerin yüzü gülüyordu, işte her yerde satışlar vardı. Yani evet, durağan, sakindi ama kendi içinde de bir büyümesi vardı. Faiz oranları tüm dünyada düşüktü. Bu da ne yapıyordu? Aslında borçlanma maliyetlerini düşürdüğü için global olarak ticaret tüm dünyada çok ciddi anlamda yüksekti. Her şey istikrarlıydı. Bu süreçte Çin'e baktığınızda böyle depar atmış bir şekilde büyüyordu. Gelişmiş ekonomilerde daha Çin kadar hızlı değildi ama adım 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 büyüyordu. iki bin on altı yılı gerçekten borsalar için güzel bir dönemdi. Sağlıklı büyüyordu. Evet, yavaş büyüyordu. Böyle agresif şekilde büyümüyordu ama sağlıklı ve istikrarlı bir şekilde büyüyordu. Yani hepimizin yüzünün güldüğü bir dönemde. Bu süreç ne vardı? Bu süreçte çeşitli riskler vardı. Ama o riskler e, o kadar olumlu bir hava vardı ki onun yanında çok küçük kalıyordu. O yüzden de hepimiz aslında varlık tahsisimizi uzun vadeli planlara göre Yapabiliyorduk. Yani amacımız kısa vadede vurkaçtan ziyade uzun vadede böyle istikrarlı bir birikimle büyük güzel bir bileşik kazançla güzel paralar kazanmak üzerineydi. Peki bu süreçte hükümetler ne yapıyordu? Hem vergi hem harcama politikalarını bir dengede tutuyorlardı. Dünya ticaretinde genel olarak anlaşmalar söz konusuydu. Öyle büyük gerginlikler yoktu. Bugün ortaya çıkan o işte gümrük vergileri, kotalar, motalar, şunlar bunlar, o sorunların hiçbiri yoktu. O kadar intizamlı olduğu için de hiç kimse açıkçası bu huzuru bozmaya da cesaret edemiyordu. Aslında bu dönem yatırımcılar için gayet güvenli bir dönemdi. Varlık tahsisi olabildiğince güvenli limanlardaydı. Örneğin tahviller iyi getiriler sunuyordu. Ancak baktığınızda bu dönem hızlı olmayan bir büyüme, yani istikrarlı bir büyüme olduğu için de gerçekten de portföy çeşitlendirmesi çok önemliydi. Sonrasında Trump geldi. Yıl iki bin on yedi. Gerçekten gösterişli bir şekilde sahneye çıktı. Hatırlıyorsunuz o günleri. Öyle bir anda hani şey vardır ya, Tazmanya canavarı vardır ya, böyle sessiz bir ortama girer. Her yeri silip süpürür, öyle fırtına gibi girdi. Hemen hızlıca faiz indirimleri, hemen hızlıca vergi indirimleri, teşvikler, patır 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 işte arttıracağım, işte bürokrasiyi düşüreceğim, fa- şeyleri, vergi indirimleri getireceğim, hepinize teşvik yapacağım dedi. Yani artık bu stabil büyüyen ekonomiyle ilgilenmiyorum, bana büyüme lazım diye ortaya girdi. Tam bir kapitalist ama <laughs> ne yaptı aslında? Tozu dumana kattı. Evet, yükseltti bir şeyleri ama bunu gerginlik içinde yükselen bir ticaret savaşı haline dönüştürdü. Evet, Trump geldi, hep birlikte hızlanıyoruz. Faizleri hemen düşürdü. Büyük vergi indirimleri yaptı şirketlere. Şirketler hızla büyümeye başladı. Ama tabii burada ne başladı? Sorun başladı. Neyle başladı? Çin'le. Bu Çin'le olan kapışma, çünkü Çin hızlı büyüyor, Amerika o kadar hızlı büyüyemiyor. Trump da tabii buna takılıyor ister istemez. Şimdi orada bir büyük bir ithalat olayı var, borçlanma olayı var. O detaya şu an girmiyorum ama kapıştıklarını düşünün. Bu kapışmanın karşısında ne oldu? Büyük ticaret savaşları başladı. Aslında bu da dünya çapında ticaretin aksamasına neden oldu. İşte huzur yavaş yavaş sona ermeye başlıyor. Bu dönem, yani iki bin on yedi sonu dönemi öyle bir büyüme başladı ki, tabii ki sürdürülebilir değildi ama o süreç ciddi anlamda böyle bir büyümenin tepeye kadar çıktığı hızlı bir büyüme dönemi olarak geçirdi. Sürdürülebilir olmayan bu büyüme biz yatırımcılara ne yaptı? Aman dedi. Riski yükselmeye başladı. Bu döneme dikkat et sinyalleri verdi. Çünkü döngüyü bilen ekonomide risklerin e, döngüyü bilen şunu bilir ki ekonomide büyüme ne kadar hızlı olursa riskler o kadar yükselir. Ve şunu bilir ki piyasalar artık şişecek, balon gibi olacak ve gün gelecek mecburen piyasa yeniden faiz arttırımına gitmek zorunda kalacak. Bu vergi indirimleri de teşvikleri de bir noktada son bulmak zorunda kalacak. İşte yine burada yatırımcılar Doğru bir ta- varlık tahsisi yapmaları gerektiğinin farkına vardılar ve ne yaptılar? Altına doğru bir kayış başladı. Özellikle borsa konusunda faizler çünkü daha düşük, güzel kazançlar gelebilir ama temkinli olmak lazım ve ne yapıyor aslında faizlerin yükseleceği süre kısaldığı için ne yapması lazım? Kısa vadede borsadan para kazanması lazım. Bunun için de portföyü çeşitlendirmekten ziyade teknoloji gibi hızlı vadede parayı hızlıca kazanıp çıkabileceği sektörlere doğru ne yaptı? Aslında şeyini, portföyünü yoğunlaştırdı. Ve sonra pandemi. Yıl iki bin yirmi. Dünya ekonomisi pert. Ne oldu? Çok kısa sürede borsa çakıldı. İnsanlar evlerinden çıkamaz hale geldiler. Ciddi bir işsizlik, işte ürünlerin lojistik olarak yetiştirilememesi, bütün dünyanın durması, fabrikaların kapanmak zorunda kalması, böyle olağan dışı saçma sapan bir döneme girdi dünya. Peki bu süreçte biz yatırımcılar ne yaptık? Kriz anlarında bazen böyle hepimiz her şey kararmış gibi hissedilir. Belki insanoğlu işte böyle depresyona girdiğinde ya da her şeyin kötü gitmeye başladığı dönemde hayatı boyunca böyle olacağını varsayar. Aslında bizler için, yani yatırımcılar için krizler harika birer fırsatın ön gösterimi gibidir. Şunu deriz. Bu durum yüksek enflasyona neden olacak. Yüksek enflasyon neyi açıklayacak? Büyük vergi paketlerine neden olacak. Hükümetler büyük teşvikler ortaya çıkaracak, iş yerleri kapanmasın diye. İşte insanları harcamaya itmesi lazım. İtmezse çünkü ne yapacak? Piyasa döngüleri devam edemeyecek. Bir şekilde ne yapması lazım? Bu dönemde çok iyi bir yekünde para basılması gerekecek. Ve tam dediğimiz gibi oldu. Dünyada inanılmaz bir para basıldı. Faizler neredeyse sıfıra kadar indi ve piyasa likitle bollaştı. Tam bir e, ekonomistlerin düşündüğü gibi her şey yavaş yavaş yoluna giriyordu. Ekonomi bir süre sonra toparlanmaya başladı. İşte bu e, pandeminin etkileri yavaş yavaş ortadan kalktı. Yüksek riskli yatırımlar yavaş yavaş hayatımıza girmeye başladı. Çünkü yeni bir yıldız doğdu. Şimdi o kadar çok para basıldı ki bu dönem. Bu sefer bir şeye ihtiyaç vardı. Ne vardı? Arzı sınırlı bir paraya ihtiyaç oldu dünyada. Çünkü artık insanlar değeri ölçemez hale geldiler. O kadar fazla para basıldı ki hangi para ne kadar değerli, neye dayanarak biz o paranın değerini ölçeceğiz? Bunu bilemedikleri için Bitcoin orada bir böyle yıldız gibi parladı. Çünkü artık her şeyin arzı sınırlı olan bir mal olduğu için, Bitcoin bir varlık olduğu için artık her şeyi Bitcoin'e karşı ölçebildiğimiz için Bitcoin orada yıldız gibi parladı. Bitcoin'in parlamasıyla birlikte Kripto paralarda yeni bir dönem başladı. İşte Ethereum geldi, Solana geldi, Ripple geldi. Yani orada coinler, ana coinler kendi içerisinde büyük alt coinler, onun içerisinde daha küçük meme coinler gibi burada yeni bir finans sektörü ortaya çıkmaya başladı. Ve bu bastırılmış ekonomi yeniden büyümek istiyordu ve aslında tekrar sıfırdan bir daha ekonomi başladığı için çok ciddi bir şekilde likidite vardı. İnsanlar sürekli olarak mal almaya başladılar. Özellikle teknoloji hisseleri ve kripto paralar bu dönemin yıldızı gibiydi. Devlet bir yanda eskisi gibi ekonomik büyümeyi yakalamayı istiyordu. Doğal olarak tekrar eski günlere dönebilmesi gerekiyordu. Çünkü devlet ne kadar ekonomiyi büyütürse o kadar daha fazla vergi toplayabilir. Bir de halkını mutlu ettiği için seçimlerde tekrar başa gelebilir. Bunu tekrar yakalamak istiyordu ama bu o kadar kontrolsüz bir büyümeydi ki çünkü herkes evde kapanırken bir anda deliler gibi para harcamaya başladı. Bu otomatik olarak manipülasyonların çok açık olduğu, yani balonların hızlı bir şekilde şişebildiği, insanların ele gelen fiyattan istediği gibi mallarını satabildiği böyle bir daha kaotik bir ortama dönüştü. Tabii her şeyin bir sonu olduğu gibi bunda da yavaş yavaş e, sorunlar ortaya çıktı. Özellikle iki bin yirmi sonrasında bu e, pandemiden kaynaklanan tedarik sorunları ile birlikte enerji fiyatları inanılmaz derecede yükseldi. Bu tedarik zincirlerinin kesilmesi gerçekten global anlamda büyük bir değişim yarattı ve yine varlık tahsisi ve yine varlık tahsisi bu noktada ne kadar hayati olduğunu bize gösterdi. Özellikle bu dönemde varlık tahsislerinin içerisinde altını daha yüksek tutanlar ya da temettü ödeyen güçlü şirketlere yatırım yapanlar, bu enerji sektörü de olabilir, çok iyi paralar kazandılar. Şimdi bugün geldiğimiz noktada aslında şunu öğreniyoruz. Tarih bize ders vermek için var. Yani biz tarihe baktığımızda başımıza gelenlere ve onlara verdiğimiz tepkilere bakarak bugünkü başarımızı çok net bir şekilde görebiliriz. Eğer siz bu anlattığım dönemleri net olarak görebildiyseniz, o dönemlerde ona uygun davranış paterni gösterdiyseniz bugün şu an cebinizde çok fazla para var. Yani ortamın çok güllük gülistanlık olması da sizin için çok para anlamına geliyor. Ortamın pandemi dahil çok sıkıntılı olması da sizin için para anlamına geliyor. Yani bu aslında temelde hiçbir şeyi değiştirmiyor. Burada değiştiren şey sizin varlık tahsisinizi doğru bir şekilde yapabiliyor olmanız. Peki derseniz Fulya Hanım, peki şu an dünyayı nasıl okumalıyız? Ne var? Size çok kısaca şunu söyleyebilirim. Bugün geldiğimiz noktada dünya hala toparlanma aşamasında. Yani o pandeminin etkisi, o ticaret savaşlarının etkisi hala henüz bitmiş değil. Hatta birçok yerde yeniden başlıyor. Yani dünya şu an yeniden dizayn ediliyor. Şu an yaşadığımız en büyük risk, bir de parantez içerisinde belki de en büyük fırsat, Rusya-Ukrayna savaşının etkisi. Özellikle bu enerji fiyatlarının bu üzerindeki baskı, İşte dünya çapındaki Çin, Amerika bu tedarik zinciriyle alakalı sorunlar biz yatırımcılar için gerçekten büyük riskler oluşturuyor. Peki biz bunu nasıl konumlandıracağız? Bu Amerika'nın cari açığı, Türkiye'nin cari açığı, Çin'in hızlı bir şekilde büyüyor olması, dünyada Amerika'nın birçok alanda Amerika'nın gücünü kendine doğru çekiyor olması, Ukrayna'nın bulunduğu durum, Amerika'nın Ukrayna'nın üzerinden elini çekip Rusya'ya doğru yaklaşması ya da Avrupa Birliği ile Amerika'nın arasındaki bu kriz, Avrupa Birliği'nin teknik olarak ve iktisadi olarak sorunları. Yani bu şu an gerçekten şu anlaşılıyor ki dünya şu an tam yerli yerine güç dengeleri oturmuş değil. Hele, hele Trump'la birlikte bu güç dengeleri başka bir yöne doğru gidiyor. Şu an baktığımızda Trump güçlü bir dolar istiyor. Açıkçası Çin'i bir an önce geçmek ve yine küresel güçlüğünü, güç olduğunu ilan etmek tarafında. Yani bir yanda yüksek faizlerle boğuşuyor, bir yandan da şirketlerini daha güçlü hale getirmeye çalışıyor ve dijital varlıklarını, yani bu kripto varlıklarını dahil gerçek anlamda rezervlerini doldurmaya çalışıyor. İşte bizler de yatırımcılar da tam bu noktayı doğru görüp varlık tahsisini doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bu döngüler bir dönem çok yükselecek, bir dönemde çakılacak. Yatırımcı olarak doğru zamanlama için ekonomi, politika ve piyasa sinyallerini aslında bir bütün olarak incelememiz lazım. Şimdi biz başımıza gelen olaylara Türkler olarak biraz romantik bakıyoruz. Oysa baktığınızda dünya savaşa da, barışa da, ticarete de, uzlaşmaya da, kavgaya da sadece ve sadece para projeksiyonuyla, para vizyonuyla bakıyor. Şimdi öncelikle bizim bakış seviyemizi biraz bu noktaya doğru ilerletmemiz lazım. Yani biz bugün haberleri izlerken, siyaseti izlerken, siyaset bir şeyleri yaptığında bunu neden yaptığını, bunu işte daha vatanseverlik boyutuna işte ya da daha işte dediğim gibi hikaye boyutuyla, tarih boyutuyla şununla bununla bakalım ayrı. Ama yatırım sistemimize bakarken buna böyle bakmamak lazım. Yani yatırımımızı optimize ederken bu işte paranın yönüne doğru bakmak lazım. Bu verilen karar kime fayda sağlar, kime zarar verir şeklinde bakmak lazım. Ki biz de yatırım enstrümanlarımızı kullanırken buna göre karar verelim. Ya kime fayda sağlayacaksa biz de varlık tahsisimizi ona doğru kaydıralım. Kime zarar verecekse varlıklarımızı, portföyümüzü ondan uzaklaştırmaya doğru gitmek zorundayız. Şu an hepiniz benden bugün için somut bir şeyler bekliyor olabilirsiniz. Ama şu an somut bir şeyleri söylemek için oldukça erken.
Ee, daha önce ikinci seviye eğitimime gelenlere ben zaten bununla alakalı bazı teknik bilgiler, göstergeler ve ipuçlarına nereden bakmaları gerektiğini öğrettim. Önemli olan aslında finansal okuryazarlıkta o teknik göstergelere bakmak ve dünyanın gidişatını o teknik göstergeler üzerinden yorumlayarak ona göre yatırım portföylerini güncellemekten bahsettim. Peki siz bu işlere nasıl bakıyorsunuz? Sizler siyasi gelişmeleri ekonomi gözlüğüyle değerlendirebiliyor musunuz? Değerlendiremiyorsanız bunu nasıl sağlayabilirsiniz? Değerlendirebiliyorsanız bunun size ne gibi faydaları oldu? Yorumlarda buluşalım. Görüşlerinizi paylaşın, hep birlikte tartışalım. Bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerle yine karşınızda olacağım.